iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Sıra geldi yılın çıkış yapan erkek oyuncusuna. Alkışlarla Recep Usta ödülünü vermek üzere Bordo Plastik adına Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bey'i de alkışlarla alıyoruz.
İyi akşamlar herkese. Birkaç teşekkürüm olacak. Öncelikle tüm kardeşlerim ekibine, N G M Yapım ailesine ve beni destekleyen herkese çok teşekkürler. Değerli ajansım Icon Talent, onları da çok seviyorum. İyi akşamlar herkese, afiyet olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi akşamlar, teşekkürler, teşekkürler.
Başarılar, tebrikler.